Kamil'cim 128 gündür aralıksız o makineden kafanı kaldırmadan oyun oynadın ve rekoru kırdın. Bize duygularını anlatır mısın?
Çok mutluyum. Bu ödülü ülkeme getirdiğim için gururluyum.
Oğlum o kaç gündür elinde oynayıp duruyorsun. Derslerine çalıştın mı sen?
Çok çalıştım. Elimden geleni yaptım.
Çok çalışmışmış. Yalan söyleme. Derslerini mahallenin çocuklarına yaptırtıyormuşsun. Karşılığında da bakkalda sattığımız 25 TL'lik Google Play kartlarını veriyormuşsun.
Mahalleli de desteğini esirgemedi benden.
Sus, cevap veriyor bir de. Dile bak pabuç gibi. Baban gelince akşam söyleyeceğim seni.
Anneciğim, bu senin için.
Ne oldu oğlum? Baban lafını duyunca birden değiştin. Çiçek mi çek istemem ben. Sen kendine gel önce bir Kamil, Kamil.
Hani nerede rekor? Geçememişim ki en yüksek puanı.
En yüksek puanı geçemedin ama babasının bakkalını en çabuk batıran çocuk rekorunu kıracaksın. Bak baban elin işlerinde çalışıyor. O girif midir nedir? O meymenetsiz suratlı adamın kahrını çekiyor. Sen de burada işi gücü bırakıp oyun oynuyorsun. Sonunda senin yüzünden bu bakkal batacak.
Ne yapayım?
Anneye ne yapayım denir mi? Anneye of bile denmez. Ama dil pabuç gibi. Bak çarpıldın işte. Bunlar hep telefon yüzünden. Oradan öğreniyorlar bunları. Yok ne yapayım? Yok bana. Yok seni hiç alakadar etmez.